Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Minecraft. Evimin birazını yaptım arkadaşlar. Çok az odun toplayıp. Ve şimdi devamını çekeceğiz. Devamını yapacağız daha doğrusu. Sonra madene falan gideriz. Evimizi yapacağız bu bölüm. Ben biraz odun kasayım arkadaşlar. Odundan sonra evimizi yapmaya başlayalım. Küçük bir ev yapacağız arkadaşlar. Bu ilk bölüm olduğu için. Evet arkadaşlar, şimdi 38 tane toplam, hemen onu çevirelim. Tahtaya çevirelim. Evet, çevirdik. Şimdi küçük bir ev yapacağız arkadaşlar. Büyük eve bir dahaki. Bu ilk video çünkü, o yüzden küçük bir ev yapacağız. Sonra diğer evi yaparken bu evi yıkacağız. Evden sonra çiftlik falan yaparız arkadaşlar. Havuz, çiftlik. İşte sonra da şeyi falan yaparız. Maden. Kıralım. Ya kırıyorum yeniden. Şimdi tamam. Şimdi buraya bir tane böyle koyarsak crafting table kırmadan önce bir kapı yaparsak, sonra crafting table'ı kırsak, sonra kapıyı alsak, bunu buraya koyalım. Kıralım kapıyı. Kapıyı kırdık arkadaşlar. Şimdi bir tane boşluk var.
Gece oluyor, bir kömür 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 kömür. Aha. Maden geliyor. Kömür. Yeter. Bize yeter arkadaşlar bu küçük ev için. Tamam. Tamam arkadaşlar, evimizi sıkıntı yok. Arkadaşlar crafting table'dan lazım olanları biz yapalım kendimize. Şimdi biz odun yok, onu şey yaparız. Kazmamız da var. Bunu yapalım. Arkadaşlar sabah olduğunda görüşürüz. Evet arkadaşlar, sabah oldu. Sabah oldu. Enderman var. Evimiz tamam. Arkadaşlar evimiz böyle oldu. İlk ev daha ya yetiyor. Arkadaşlar bu ilk evimiz. Beğenirseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı, like atmayı, tüm bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. 15 aboneyiz. Bir 20 abone olalım artık. 5 like geçerse yeni bir Minecraft videosu çekeceğim ve kocaman güzel bir ev yapacağız. Sonra çiftlik falan yaparız, havuz isterseniz. İsterseniz videoyu beğen. 5 dakika geçerse gelecek. Bu arada arkadaşlar ağaçlarımıza zarar vermeyelim. Ağaçlarımızı koruyalım. Bak Minecraft'ta bile ağaç dikiyorum. Çok iyi biriyim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.